Merhabalar. Bugün Kur'an'daki çok önemli bir cümleden bahsetmek istiyorum. Bu cümle Kur'an'da 29 kez geçen, tüm elçilerin ortak mesajı olan La ilahe illallah. Bu cümle bizim Allah'la aramızdaki bir sözleşme olarak düşünülebilir. Bu sözleşmeyi yaptığımızda bir takım sözler vermiş oluyoruz. Yani Allah'tan başka ilahları reddedeceğimizi, sadece onu ilah olarak kabul edeceğimizi beyan ediyoruz. Fakat bu cümlenin manasını maalesef halkımız bilmiyor. Ben mini bir anket yaptım. Çevremdeki yüzlerce insana bu cümlenin manasını sordum. Çok büyük bir çoğunluk bu cümlenin manasını bilemedi. Yanlış cevaplar verdi. En iyi bilenlerse Allah'tan başka ilah yoktur diye bir cümle kurdular. Bu cümle doğru ama ilah kelimesinin manasını sorduğumdaysa o insanlar yine ilah kelimesinin manasını bilemediler. Yani sorduğum insanların 100 insandan 99'u maalesef bilemedi. Dolayısıyla eğer bu cümlenin manasını bilemezseniz reddedeceğiniz ilahların ne olduğunu da fark edemezsiniz. Dolayısıyla ilah kelimesinin manasını bilmekte iş düğümleniyor. İlah kelimesinin manasına baktığımızda Kur'an'ın verdiği anlamlar sığınılan varlıklar, yardım istenen varlıklar, yasa koyan varlıklar vesaire başka manalar da var. Bunlara Arapçada ilah deniyor. Yani Allah'ın dışında birilerine yalvarırsanız o şey sizin ilahınız olmuş oluyor. Bugün birçok insan türbelere gidip ölülerden yardım istiyor. Dolayısıyla bu insanlar o türbede yatan insanlara ilah edinmiş oluyorlar. Çünkü Allah'ın dışında yardım istedikleri bir merci daha oluyor. Örneğin yasa koymak. Kur'an'a göre yasa koyucu sadece Allah'tır. İnil hükmü illallah der. Hüküm sadece Allah'a aittir. Peki Allah'ın dışında yasa koyucular edindiğinizde ne olur? Yine aynı şekilde Allah'ın dışında ilahlarınız olmuş olur. Çünkü Allah yasa koyar, örneğin domuz eti haram der. Siz de eğer eşek eti, at eti, denizden çıkan karides eti, midye eti haram derseniz yine Allah'ın dışında bunu koyan din adamlarını ilah edinmiş olursunuz. Örneğin yardım istediğinizde bu bir elçi olabilir, şefaatçi edindiğinizde bu bir insan olabilir, evliya olabilir, elçi olabilir, fark etmez. Yine ilahınız olmuş olur. Dolayısıyla her halükarda Allah'ın dışında ilahlar kabul etmemeniz, o cümleyi kurduğunuzda bunların bilinçli bir şekilde nasıl reddedeceğinizi öğrenmeniz gerekir. Bu cümlenin manasını bilmeyen insanların bu cümleyi doğru kurması beklenemez. Dolayısıyla halkımızın ilk önce bu cümlenin manasını güzel bir şekilde anlaması gerekir.
İzninizle Saffat suresi 35. ayeti okuyacağım. Bismillah. Kendilerine la ilahe illallah denildiğinde büyükleniyorlardı. İlahlarımızı deli bir şair için mi terk edeceğiz diyorlardı. Dolayısıyla elçiler la ilahe illallah dediğinde insanlar mezheplerini bırakmak istemediler. Tarikatlarını bırakmak, gavslarını, şeyhlerini, evliyalarını, yalvardıkları türbelerini, ölülerini bırakmak istemediler. Çünkü Allah'ı tek bir ilah olarak kabul ettiğinizde bunların hepsini reddetmeniz gerekir. Sadece Allah'a bağlanmanız, ona yönelmeniz, onu bir ilah olarak kabul etmeniz gerekir. Fakat halk maalesef bunları yapmıyor. Geleneklerini ve saplantılarını bırakmıyor. Dolayısıyla Allah'ı tek bir ilah olarak kabul aslında etmiyorlar. Elçiler la ilahe illallah dediklerinde toplumlarında çok büyük bir tepki aldılar. Bunun nedeni elçilerin neyi kastettiklerini toplumlarının anlamış olmasıydı. Yani elçiler halklarına gittiklerinde bu türbelerde yalvardığınız insanlar ölüdür dediğinde insanlar bunlara inanmadılar. Biz bunlara yalvarırız, Allah'la bizim aramızda aracılardır dediler. O yüzden elçilerin mesajlarını kabul etmediler. Şefaatçileri vardı o insanların. Günümüzde de peygamberler, evliyalar, hatta şehitler, ölüler, hatta bebeler, küçük çocuklar bile insanların iddialarına göre şefaatçiler oluyorlar. Allah'la kendi aralarında. Oysa Kur'an net bir şekilde şefaatçileri reddediyor. Allah'tan başka yasa koyanları reddediyor. Din adamlarını ve ruhbanları Rab edinmememizi bize emrediyor. Dolayısıyla din adamlarının uydurduğu şeyleri din olarak edindiğinizde, bunları sorgulamadığınızda onları Rab ve ilah edinmiş oluyorsunuz. Kur'an'da bu konu çok açıktır. Örneğin Kelime-i Tevhid 3. surenin 18. ayetinde açıkça anlatılır. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kendisinden başka ilah olmadığına şehadet eder. Melekler ve adaleti gözeten ilim sahipleri de. Ondan başka ilah yoktur. Üstündür, bilgedir. Dolayısıyla insanlar ilahın tek mi yoksa daha fazla mı olduğunda aslında ihtilaf ediyorlar. Bugün Hristiyanlara sorduğunuz zaman onlar tek bir ilaha inandıklarını iddia ediyorlar. Ama bu öyle olmadığını biz biliyoruz. Bugün Müslümanların çoğu yine tek bir ilaha inanmıyor. Çünkü örneğin IŞİD insanların kafasını kesiyor. Neden kesiyorsunuz diye sorduğunuzda bu insanlar mürtet oldu, dinden döndü diyorlar. Dolayısıyla dinden dönen öldürülür diyorlar.
Kur'an'a baktığımızda hiçbir insanın dinden döndüğü için öldürülemeyeceğini görüyoruz. Örneğin Nisa suresi 137. ayette 3 inkardan bahseder ama hiçbir zaman öldürülmekten bahsetmez. Dolayısıyla IŞİD bir insanı öldürdüğünde aslında yine Allah'tan başka bir ilah kabul etmiş oluyor. Çünkü Allah hiçbir zaman dinden dönen insanın öldürülmesine dair bir şey bize söylemiyor. Dolayısıyla onların inandığı hükmü aslında Allah değil, başka biri söylüyor. Ve o sözü inandıklarında o kişiler Allah'tan başka ilah edinmiş oluyorlar. Dolayısıyla toparlayacak olursak, inandığımız birçok dini hüküm aslında Kur'an'a ters. Dolayısıyla bunları öğrendiğimizde terk etmek zorundayız. Allah'ı tek bir ilah olarak kabul etmek isteyen insanlar Kur'an'ı açıp okurlar, dinlerini Kur'an'dan öğrenirler. Dolayısıyla dinlerini Kur'an'dan öğrenmeyip din adamlarından öğrenenler, dinlerini İncil'den öğrenmeyip din adamlarından öğrenenler, yine Tevrat'ı okumadan din adamlarının söylediği sözleri izleyen insanlar aslında din adamlarına güvenmiş, din adamlarının sözlerini sorgulamamış ve onları ilah edinmiş olurlar. Hata yapmayacak tek varlık Allah'tır. Dolayısıyla bizler hepimiz hata yapabiliriz. Her insanın söylediği söz sorgulanmaya muhtaçtır. İnsanlar hata yapabilir. Dolayısıyla hayatımız boyunca yapmamız gereken sorgulayarak, düşünerek Allah'ın vahyini ve insanların sözlerini, vahiy ile insanların sözleri arasındaki ilişkiyi sorgulamak olmak zorundadır. Yoksa Allah'tan başka yığınla ilahımız olacaktır ve bunu fark etmeyeceğiz. Sizi, hepinizi Allah'tan başka ilah olmadığına tanıklık etmeye davet ediyorum. Allah'tan başka ilah olmadığını anlamanın tek yolu ilah kelimesinin manasını tam olarak kavramaktan geçer. Dolayısıyla hepimiz ilah kelimesinin manasını güzel bir şekilde araştırmak ve kavramak zorundayız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Selam ve saygılarımla.